Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Sümeyye yani teyzem var. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, Brawl Stars oynayacağız onunla. Bu arada arkadaşlar Memo'nun çetesine katılmak istiyorsanız yeni bir kulüp kurduk, Memo'nun çetesi diye. Aratıp bizim kulübümüze katılabilirsiniz. Şu anda on dört üye var. Ee, yeni Sümeyye de geldi. Şuradasın. Şu anda sekiz yüz kupa. Onu bugün bin yapmak istiyorum. Ben istiyorum yani, düşünün.
Ben oynamak çok fazla oynamıyorum.
Arkadaşlar bıraktı o ama sonradan tekrar başladı. Ama bence gayet sekiz yüz kupaya göre güzel karakterleri var. Rico'su falan var, Rosa'sı var. Daryl'ı bugün çıktı.
Evet.
Değil mi?
Kupası az.
Aynen kupası.
Hadi başlayalım.
<laughs> Hop hadi. Sen hazır da yani. Ben bekliyorum. Bu arada arkadaşlar abone olup kanalıma abone olup bu güzel videoda like atarsanız Mehmet'in hayatından çekmeyi düşünüyorum. Bağlayamadım. Biraz zor oldu bağlamak ama bağladım arkadaşlar. Bir gün gelecek.
Tut tut koş.
Konsantre olamıyor musun?
Hayır.
<laughs> Merak etme. Ben seni koruyayım o zaman. Sen ortadakileri al.
Aldım. Aldım koş.
Arkadaşlar biz taktiği bulduk aslında da şimdi taktiğe uymadım.
Geleyim mi?
Gelme, ben bunu alırım. Allah alamadım. yedi yüz canı kaldı. Of, çok güzel kullandı şu anda. Çok gerek kullandın ultini.
Evet, ilk defa.
<laughs> İlk defa. Ay. Bu arada arkadaşlar misafir var bizde. Arkadan ses geliyorsa lütfen kusura bakmayın. İyi, elimden geldiğince sesleri duymaya çalışacağım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ultim var ha.
Aa, şurada Dynamike var sanırım.
Dynamike'ı alalım.
Nerede?
Nerede şu anda o Dynamike?
Burada Nita var, dur.
Lan yanlış kullandım ultimi. Bu çok bu çok sinirlerimi bozdu.
Ben Nita'yı öldürdüm.
Çok yanlış.
Ben yine bir ultimle Nita'yı Dynamike.
Orada birisi var.
Dur, Dynamike aldım.
Dynamike'ı aldık. Gider ayak da vurdu canıma.
<laughs> Şurada Nita var, gel onu alayım.
Hop. Tamamdır.
Aa, orada ama Bull da var, bilmiyorum.
Oğlum bul.
Oğlum ortada kaldık, geliyorlar iki taraftan da. Gel aşağı doğru gel.
Aynen aynen aynen.
Gel.
O Nita'yı indiririz biliyor musun?
Boş ver gel. Biri yüzüyor. Kim acaba?
Hop tamam, ben Nita'yı indirdim.
İndirdin mi? Tamam dur.
Aha. Ayısını indirmek biraz zor oldu ama.
Geliyorum, şunu alacağım şimdi.
Hop indirdim bak, dondu. Ben bu.
Aa, ölmüş. Ben de şeyimi kullandım.
Hop. Ya abi ya ilk defa ultini doğru kullandın o da. Allah. Yandık var ya. Aferin aferin aferin, bunu öldürmek çocuk oyuncağı.
Öldürdüm bunu.
Ultimi gene yanlış salladım. Aha. Şuradalar. Allahu Ekber.
Öldürdüm hangi karakter ise artık.
Hop bu.
Çak.
Dynamike. İşte bu.
Çok iyi oynadık ha.
Aynen. Hop.
Kulüpten bir tane şey var. Kral Hatice gelmiş. Hoş geldin. İnşallah bu videoyu izlersin. Çünkü hatta şimdi hoş geldin yazacağım. Hoş geldin yazacağım. Hop. Hoş geldin Hatice yazacağım.
Ben de yazacağım bir dakika.
Hatice. Lan W yazdım Hatice yerine. Neyse E'yi de yazalım da. Anlasın. Bu arada ben görevlerime bakayım. Hop. Dediğim gibi arkadaşlar Mehmet'in hayatı gelecek. Merak etmeyin. Hop. Pam ile oyna. Tamam oynayayım. Hop.
Görevin mi var?
Görevim var.
Ben bence Edgar'la iyiyim, devam edeceğim.
Aynen o da sarı kalp koymuş. Hoş geldin demiş.
Aa ben göremiyorum.
Sümeyye.
Bir dakika dur.
Ben görebiliyorum şu anda.
Ben yeşil kalp koydum.
Yeşil mi? Ha.
<laughs> Yeşil o.
Ben renk körüyüm arkadaşlar birazcık.
Hadi devam edelim.
Yani renk körü değilim de renklerin ismini bazen karıştırıyorum.
Morla mavi.
Ya abi.
Hadi ortaya gel.
Söylemesene şunu, bilmiyorlar. Sen ortadakileri al. Ben çünkü iki tane burada gördüm.
Ama burada bir Brock var.
Onu öldürdün zaten.
Aldım.
Hop. Ben de şurada iki tane küp gördüm ve aldım easy bir şekilde. Oo, mis gibi. Bu arada bu arada iki izleyicimiz var.
The Piper var. Bir saniye dur. Alamıyorum. Aldım.
Büyük ihtimal Ahmet'le Muhammed'dir.
Evet. Selam.
Hop. Ben yedi tane küpümüz var şu an. Ben üç tane topladım. Sen de orada kaç tane topladın?
Ay bu sen miydin? Ben de diyorum niye ölmüyor.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Ben Pem'im Pem. Aklına yaz.
Şu Nita'yı aldım.
<laughs> Canını azalttım. Hop.
Şurada Dynamike var. Dur onu alacağım.
Abi kör muamelesi yapma bana. Görebiliyorum. Bu da bu arada o Carl. Dynam Dynamite değil o Carl.
Dynamike. Ah değil mi? Canı sıfır.
<laughs>
Alamıyorum be. Yaklaşamadım bir türlü.
Abi daha bul var.
Kaç yukarı kaç.
Abi sen kaç, ben öldüm ya.
Neredesin? Burada bir Nita'nın ayısı beni kovalıyor.
Sen kaç sen kaç. Sen kaç, ben öldüm.
Sen öldün mü? Dur şu Nita'nın ayısını öldür. Öldürdüm.
Bu arada inşallah sesi geliyordur çünkü ayak arkada.
Evet umarım geliyordur sesim. Geldin mi?
Aa, geldim.
Evet geldin. Hoş geldin.
Canını tazelemek istersen ultim var, merak etme.
Benim şu an ultim dolu.
Şuraya ne olur ne olmaz uy, şey atayım mı? Attım. Orada canını yenile. Hayır, öldür şunu. İşte bu, tamam. Allah kahretsin.
Benim on iki küpüm var.
Öldür onu, öldür onu.
Canım çok az.
Abi iki takım birden sana saldırdı be.
Evet ve canım çok az.
Onita benim canımı sıktı ha.
Ayısını bir kere öldürmüştüm, tekrar gelmiş.
Ayısı çok çabuk doluyor. Aynen tahmin ettiğim gibi. Oha. Bütün <laughs> arkadaşlarım oyunda. Hop hemen.
Benim dört arkadaşım oyunda.
Senin <laughs> Mardin kırk ikiden mi geldi?
<laughs> Hayır.
<laughs> Hop.
Hazırım.
Hadi bakalım.
Bundan sonra bir de şey oynayalım. O evet evet onu oynayalım.
Savaş topu. Hop. Hadi bakalım.
Bağırayım da birazcık sesim çıksın. Mehmet orada çok fazla var. Koş, bir sürü kişi geliyor.
Ben daha gelemedim. Sen ol onları.
Öldüm.
Abi bir tane alabildin en azından. Bana geldi o. Ben buradan iki tane.
Beni savaşın ortasında bırakma bak.
Oğlum bu yani her keçi kendi bacağından asılır diye bir atasözü vardır, hatırlıyor musun?
<laughs> Ama ben şimdi senin yanında doğacağım.
Şaka şaka.
Gel buraya.
Lan meteoran kapı mı açacaksın, ne yapacaksın?
Orası. Oo, orası çok karışık, hiç gitmeyelim gel.
Gidelim ya. Neden ki? Karışık.
Aa bu, bunun adı ne? Robot gibi bir şey var.
Yani
Nasıl öldüğümüzde bomba mı düştü yoksa?
sen nasıl öldün?
Bilmiyorum, bomba düştü sanırım.
Aa, beni şu şey öldürecek ha. Allah'tan Bibi'ydi o. Yoksa
Şu karakterin adı ne? Elinde sopa var.
Bibi işte.
Bence böyle.
Oğlum on bir kupa. on bir küp.
Olsun. Hiç umurumda.
Olmaz ha.
Ya şeyimi kullanacaktım. Ultimi kullanamadan beni öldürdü.
Abicim ultim var, ultim ya. Keşke ultisi can basma olmasaydı bunun.
Bana hiç şey vermiyor jeton. Neden? Bir sürü kişi öldürdüm geçen de hiçbir şey vermedi.
Jeton vermiyor bu, çok gıcık. Jeton katlayıcın olmadıkça jeton vermiyor.
Gel şey oynayalım. Neydi onun adı? Savaş topu.
Ya savaş topu, savaş.
Adını unuttum ya.
Savaş topu. Hop. John time.
Hazırım.
Hazır. Şimdi hedefimiz kazanmak ama eksi de yiyebiliriz.
Yemek bu veriyor mu ki eksi?
Eksi veriyor şu anda. Orijinalini oynuyoruz.
Koşun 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 koşun.
Günün adaylarını oynamıyoruz, haberin olsun. Bu arada nasıl öldün?
Öldüm. Bana bir güç yaptı Selena gibi öldüm. Ben kalede durayım mı?
<laughs> Abi Amber var karşı takımda.
Ben kaledeyim.
Amber var ya, yok eder bizi.
Ben nasıl öldüm?
Amber, Amber bizi Amber bizi yok eder.
Ben kaledeydim. Nasıl ölebilirim?
Hayda bire.
Bak yine o onun yüzünden ölmüştüm.
Allah'ım. Oğlum Amber var, yoksa var ya alırdık ha.
Mehmet Dynamike geliyor.
Ya onun adı Carl.
<laughs>
Bumerangı var, görmüyor musun?
Şu sarı olan şey bir sihir yapıyor. Sihir gibi bir şey yapıyor. Çok
Sihir yok o, ateş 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 nefesli.
ya çok iğrenç bir şey güç o.
Aynen.
Onu öldüreceğim. Dur. Atladım üstüne.
Atla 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 öldürdün.
Öldürdüm.
İşte bu. Köşede yazdı zaten. Hop. Ya gelsene, kaçmasana ya. Ben de zıplama ultisinden istiyorum. Gerçi ona benzer bir ultim var ama hayda bire diyorum. Abicim bir git lan. Abi şu Amber'ım var ya. Amber döveceğim seni ya. Ateş nefesli. O senin Selena dediğin kız var ya, Amber adı.
Pas attım sana. Tabii yaşıyorsan.
Yaşıyorum tabii.
Al pasını. Seni koruyacağım. Hadi be, atıyorduk.
Öldüm.
Ya kal bizim kanal. Saf ya.
Ben de diyorum niye ölmüyor? Bizdenmiş o.
Aynen. Abi sen neden hep benimkileri karıştırıyorsun? Abi şu Amber'ı keseceğim ha. Şu Amber gitse her şey biter.
Onun şu bataklığına değdiğim an ölüyorum.
Yapamazsınız. Abi yetmiş canla kaçıyorlar. Amber olmasa var ya biz bu takımı darma duman ederiz. Oğlum yapma lan şunu.
Bana bir vurmasıyla öldürdü. Nasıl olabilir?
Şu var ya, şunu öldüreceğim. Kaybettik be. Eksi de yedik. Amber yüzünden var ya, Amber olmasa bu takım çöp. Bir de havalanıyor.
Eksi üç ne be?
Eksi dört yedim ben. <laughs> Abi eksi dört diyorum.
Tamam, bence biz elmas kapmacaya geri dönelim.
Allah, takımdan ayrıldım.
Ay şey gidelim.
Takımdan ayrıldım.
Hesaplaşmaya.
Hesaplaşma mı? Bence elmas kapmaca. Elmas kapmaca.
Hı-hı.
Elmas kapmaca oynayalım.
Ama ben elmas kapmacada ı gibiyim.
Öp mü gibisin?
<laughs> Evet.
Tamam o zaman çift hesaplaşma oynayalım. Hop hemen. Bılı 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 bılı. Ben El Primo olmayayım o zaman. Rosa olayım ben. Rosa Rosa.
Bence Rosa olma şey adını unuttum onun. Dynamite gibi bir şey var ya, bomba atıyor.
Kal mı? Kar bende yok.
Hayır, karda değil, bomba atıyor.
Ha, tik mi? Kafa. Kafası.
Evet evet, kafasız.
Kafası. <laughs> Arkadaşlar biz video arkasında biz dedik ki biz oynadık Tiklen. Ben Tiklen oynadım. Sonra ben ultimi atıyorum. Biliyorsunuz ultisi Tik'in kafa atmak.
O bir sürü aldım ve öleceğim. Öldüm. Sen öldün mü?
Ben de öldüm.
Nasıl öldün ya? Bir sürü şey kazandım.
Arkadaşlar işte ben kafa ultimi atıyorum. Kafamla birilerini patlatıyorum. Kafam yüzünden hep ikinci olduk arkadaşlar. <laughs> Ona diyor yani, onu diyor işte tik olma.
Hadi tik ol. Keşke tik bana da gelse ama gelmez dedim.
dört bin kupa.
Peki şeyden çıkarsa?
Savaş kutularından çıkmaz.
Ya büyük kutu.
Bu kutudan da çıkmaz.
Bir dakika, ben görevlerime bakacağım.
Aa, arkadaşlar ya bu Supercell bana kinli. Mega kutu açıyorum hiç çıkmıyor be.
Bana mega kutudan şey çıktı işte.
Daryl arkadaşlar bugün. Bu arada arkadaşlar benim sonraki hedefim görüyorsunuz mega kutu. İnşallah açabilirim.
Benim Nita ile görevim var.
Aa on iki dakika olmuş, o zaman bu son tur olsun. Arkadaşlar.
Benim Nita ile oynamam lazım. O zaman bekle.
Aynen. Bu arada arkadaşlar teyzemle soy challenge da çekebiliriz, gülmeme challenge. <gasps> İstiyor musun? Arkadaşlar sen de video isterse challenge çekeriz.
Bilmiyorum.
Bu arada arkadaşlar altmış abone olacağız. Hadi bir gayret edin, abone olun ne olur ya. altmış abone olalım. Ee, bir saniye. Ay, hop.
Koş ortaya.
Hemen ben. Kafamı yollamama az kaldı. <laughs> Hemen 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 al al al. Hepsini biz aldık ha yalnız.
Evet. Ben şu tarafa doğru.
Ben adamların rızkını da aldım. Kafama attım. Kafama attım arkadaşlar.
Kafana.
Hop. Kafası çok güzel ya. <laughs> Bu arada arkadaşlar bir saniye. Hayır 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 hayır.
Ben şuradan birini almaya gidiyorum. Benim Nitam nereden? Ultimden mi gidiyor?
Allah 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 Allah. Öleceğim öleceğim öleceğim, yardım et. dokuz yüz canım var.
Ben öldüm. Nitam'ı gönder. Ay şeyimi gönderdim. Ayım ama ayım öldü sanırım.
Allahu Ekber.
Ayım öldü.
Allahu Ekber.
Evet, El Primo'nun canı çok az. Ha.
Aynen öldürdüm onu. Ay keşke keşke senin gelmeni bekleseydim ya.
Bekledim de ben de olsaydım.
Aynen. Aa, ah.
Ayımı göndereyim mi?
Gönder.
Gönderdim. Gel ayıcım.
Sen beni öldürmeye mi çalışıyordun Jesse? Allah öldüm ben. Miraslarımı al.
Aldım.
Onu şimdi öldür. Öldür onları. Abi puh sana ya.
Öldürelim. Ne ki o? Nita mıydı o da?
Nita'ydı o. Colt'la Nita'ydı galiba.
Aha, oyundan atıldım.
Nasıl oyundan atıldın? Çevrim dışı diyor. Neyse zaten son turdu.
Neyse. Evet.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz teyzemle gülmeme challenge çekebiliriz. Görüşmek üzere.
Rutin de çekebiliriz.
Rutin. Aynen. Vlog. Vlog deniyor ona. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.